Selamun aleyküm. Evet hocam, çayımızı çıkardık. JOHAR Joshanda. Pakistan menşeli bitkisel çayımız. Üretim tarihi on sıfır bir iki bin on dokuz. Son kullanım tarihi iki bin yirmi sıfır dokuz. Evet. Kimyasal içermeyen bitkisel soğuk algınlığı çayımız. Paketini açtık. Şöyle içerisinde e, mentollü bir kokusuyla birlikte şöyle nasıl söyleyeyim, kahverengi taneli bir çayımız. Sıcak suyumuzun içine atıyoruz. Şöyle arkasında sanırım ya Farsça yazıyor ya Peştuca, tam bilmiyorum. Öbür tarafında ise İngilizce e, içerikleri yazıyor. Bir takım malzemeler var. Miligramlar vesaire. Mentollü bir çay. Bitkisel. Soğuk algınlığına çok iyi geliyor. Ben de işime başlamadan önce biraz rahatsız olacağımı hissettiğim zaman içiyorum. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Tadı öyle çok ahım şahım kötü değil. Yani iyi bir çay da değil esasında, yani öyle. Ee, normal siyah çay gibi böyle dinginlik veren bir çay değil esasında ama şifa niyetine içiyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum.
Çayımızı yudumlarken çalışmaya devam.